Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Resulüne, ehl-i beytine ve seçkin sahabesine Allah'ın selat ve selamı olsun. Siz değerli takipçilerime Rabbimin rahmeti, mağfireti ve bereketi nazil olsun temennisiyle sözlerime başlıyorum. Efendim, Muharrem programının 8.sini ele alacağız. Ve bugün Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın dua kitabında, Cami'ü De'avat kitabında varis ziyaretiyle ilgili, o varis ziyaretinde geçen İmam Hüseyin Aleyhisselam'a hitap edilen o sözleri ele alıp değerlendirmeye çalışacağız. Bakalım o duada imamlar, yani İmam Cafer-i Sadık ya İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a nasıl hitap etmiş, hangi peygamberlere bunu varis karar kılmıştır, onu ele alacağız. Fakat ondan önce müsaadeniz olursa şunu arz edeyim. Her dinin meşru temsilcisi o dinin muhatabı olan peygamberidir. Yani Yahudiliğin meşru temsilcisi Hazreti Musa Aleyhisselam'dır. Ondan sonra Hazreti Musa'nın tayin etmiş olduğu, atamış olduğu varisleridir, temsilcileridir. Hristiyanlığın meşru temsilcisi Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Ondan sonra onun atamış olduğu havarilerdir. İslam dininin meşru temsilcisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Acaba Resulullah'tan sonra onun meşru temsilcisi kimlerdir diye araştırmaya koyduğumuz zaman bakıyoruz Gadir Hum denilen o bölgede ve başka yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin defaatla işaret etmiş olduğu ıtratım ve ehli beytim dediği o kesimdir.
Nitekim Gadir Hum'da İnne tarikun fîkumus sakaleyn kitaballah ve itreti ehle beyti. Ben kendimden sonra iki ağır emaneti size bırakıp gidiyorum. Bunların birisi Allah'ın kitabı, diğeri soyumdan olan ehli beytimdir diye buyurmuştur. Dolayısıyla Allah'ın kitabı, bir konuşmamda da arz ettiğim gibi, din değildir ama dinin kitabıdır. Yani Kur'an-ı Kerim içerisinde hem şeriat vardır, hem din vardır, hem tarih vardır, hem bilimsel meseleler var, ilmi meseleler var, birçok olaylar vardır, ahlaksal meseleler var. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim tek başına din değil ama dinin kitabıdır. Yani dinin de içerisinde yer almış olduğu kitaptır. Ve bu kitabı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem öğretmensiz bırakmamış. Yanına da ehli beytini, soyumdan olan ehli beytim dediği o şahısları, yani İmam Ali ve ondan sonra 11 evladını o kitaba muallim olarak, öğretmen olarak yanına koymuş, öyle gitmiş. Dolayısıyla Şii inancına göre Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam kendi döneminde, yani abisi İmam Hasan Aleyhisselam, babası İmam Ali Aleyhisselam dünyadan ayrıldıktan sonra İslam'ın tek meşru temsilcisi İmam Hüseyin Aleyhisselam idi. Ve bu meşru temsilciyi hani Müslümanlar neler yaptı, başına neler getirdi, ben o konuya girmek istemeyeceğim. Çünkü vaktimiz buna yeterli olmayacak. Fakat bu kadarını arz edeyim ki meşru temsilciden maksat masum olmasıdır. Yani şeytan aleyhillanetin, nefsin o şahsı yoldan çıkarmaması, o dine muhalif herhangi bir iş yaptırmaması, nefsine uydurmamasıdır. Bunu nereden diyorsunuz hocam? Yani Kur'an-ı Kerim'de masumiyete dair, meşru mümessile dair, şeytanın ve nefsin onu yoldan çıkarmayacağına dair bir ayet var mıdır diye sorsanız, evet derim. Sad suresi 71. ayetten 84'e kadar Allahu Azze ve Celle şeytan aleyhillanetle bu hususta nasıl mübahase etmiş ve şeytan aleyhillanet Allah'ın dergahından kovulduktan sonra aynen şu cümleyi söylemiştir. Kale, şeytan Allah'a cevaben söyledi ki, فَبِعِزَّتِكَ لَأَغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Allah'ım senin izzetine yemin olsun ki bütün kullarını ben yoldan çıkaracağım. Yani madem ki Adem'e secde etmedim ve beni dergahından kovdun, tel'in ettin, ben de buna karşılık sana yapmış olduğum ibadetlerden dolayı dünya durdukça ömür istiyorum bir. Bir de bana fırsat vereceksin, senin kullarının kanına, kalbine gireceğim, onlara vesvese edeceğim, onları yoldan çıkaracağım. فَبِعِزَّتِكَ, o yetkiyi aldıktan sonra Allah Azze ve Celle'ye söylüyor ki andolsun senin izzetine لَاَغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Bütün kullarını cemiyen, yani topluca ihva edeceğim, yoldan çıkaracağım, baştan atacağım, nefsine uyduracağım. İlla, bu kelimeye çok dikkat etmek lazım. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Ancak senin tarafından ihlaslı kılınan kulların müstesna. Yani Ya Rabbi sen hangi kulları muhles, ihlaslı kılmış isen benim onları yoldan çıkarmaya, nefsine uydurmaya gücüm, takatim yetmez. Onları istisna tutuyorum diyor. Dolayısıyla bakınız kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bazıları bu ayeti görmezlikten geliyorlar. Efendim, Hazreti Lut böyle yaptı, tövbe etti. Hazreti Nuh böyle yaptı, tövbe etti. Peygamber böyle etti, şöyle etti, tövbe etti ve günahını dillendirdi. Bunlar Şia'nın Ehl-i Beyt'in anlattığı şekildeki günahlar değildirler. Bunu ayrı bir konuda ele alıp detaylı bir şekilde izah etmek lazım. Ama gerçekten Allah'ın ihlaslı bir muhlisler var, bir muhlesler var. Arapçada bu gramere çok iyi dikkat etmek lazım. Muhlis, kendi gücüyle, imkanıyla ihlaslı olanlar.
Samimiyeti elde edenler, katıksız Allah'a iman edenler ya da katıksız, riyasız Allah'a ibadet edenler. Bunlara muhlis derler. Bir de muhlesler vardır. Allah Azze ve Celle tarafından bunların ruhları özel yaratılmıştır. Bunların nurları özel yaratılmıştır. Ve bunları alt etmeye şeytan aleyhillanetin dahi gücü yetmiyor, yetmeyecektir. Dolayısıyla İmam Hüseyin Aleyhisselam kendi döneminde İslam dininin yegane meşru temsilcisiydi, mümessiliydi. Ama Müslümanlar o meşru temsilcinin mukabilinde gayri meşru Yezid Mel'un gibi birisine itaat ettiler, ittiba ettiler, tabi oldular ve meşruyu gayrimeşruyla alt ettiler. O gün bugündür bunun cezasını çekiyorlar. Eğer ıslah olmaz, tövbe etmezlerse kıyamete kadar da çekmiş olacaklar. Bunu burada kapattıktan sonra ben o dua kitabında Varis ziyaretinde Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'a diğer imamlar nasıl hitap etmişler, onları kısa ve özet şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Geliyor imamlar, hayatta olan imamlar, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın kabrine ya da uzaktan, yani bunları biz ölü olarak kabul etmiyoruz. Uzaktan da okunabilir, kabrinin üzerinde de okunabilir. Ve şöyle hitap ediyorlar. Esselamu aleyke ya varise Adem'e safvetillah. Sana selam olsun ey Adem'in varisi. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı Adem'e varis olarak karar kılıyorlar. Ne hususta Hazreti Hüseyin Aleyhisselam Hazreti Adem'in varisidir? Safvetillah. Allah'ın ona vermiş olduğu o sıfatlar hususunda Hazreti Hüseyin Aleyhisselam Adem'in varisidir. Neydi Hazreti Adem'e Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu sıfatlar? Onu da Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Buyuruyor Estaizu billah. Ve alleme Adem'e el esma'e kullaha. Adem'e bütün isimleri öğretti.
Allah Azze ve Celle bütün isimleri öğretti derken, yani kuşun, hayvanın, bitkinin, cemadatın, nebadatın isimleri değil. Allah Azze ve Celle'ye kulu götürecek, yakınlaştıracak ve Allah'ın sahip olduğu o sıfatları, o isimleri kendi üzerinde tecelli ettirecek o isimleri Hazreti Adem Aleyhisselam'a öğretti. Neydi o isimler? Ve Hazreti Adem Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin hangi isimlerini üzerinde tecelli ettirdi? Buna baktığımız zaman mesela Allah'ın isimlerinden birisi Rahman, Rahim, faraza, Afuv, affedici, efendim Razık, rızık verici, alim, ilim sahibi. Allah Azze ve Celle'nin sahip olmuş olduğu o isimlerin bağışlayıcı, affedici, paylaşımcı, bölüşümcü, efendime söyleyeyim bu tür şeylerin tümünü Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kendi üzerinden o imamet döneminde tezahür ettirmesi münasebetiyle diğer imamlar İmam Hüseyin Aleyhisselam'a ya varise Adem, ey Adem'in varisi, Allah'ın ona vermiş olduğu o sıfatların varisi. Yani Hüseyin, Adem neyi üzerinden, Allah'ın hangi sıfatlarını kendi üzerinden tecelli ettirdiyse, Allah saburdur, sabır sahibidir. Allah şekurdur, şükredendir faraza. Allah mün'imdir, nimet verendir, gafurdur, affedicidir. Bunların tümünü 99 tane Allah Azze ve Celle'nin o sıfatlarını, isimlerini sen üzerinde tecelli ettirdin. Ama bizler, yani Adem'in çocukları olan bizler, masumları müstesna tutar isek, bizler kendimize Allah'ın verdiği o isimlerin mukabilinde kendi kendimizi isimlendirdik. Kendi kendimize isimler verdik. Mesela Ahmet ismini verdik, Mehmet ismini verdik, Tacir ismini verdik, Tabip ismini verdik, Kadir ismini verdik, İmparator, Sultan ismini verdik, faraza, Rehber, Önder ismini verdik. Biz kendi kendimize bir takım isimler vermemiz hasebiyle Allah Azze ve Celle'nin Adem ismini aldı.
Edimul Ard ismini aldı. Onun dışında kendisini bir isimle sınırlandırmadı. Allah Azze ve Celle'nin bütün o sıfatlarını, isimlerini kendi üzerinde tecelli ettirmesi hasebiyle kendisini özel bir isimle isimlendirip sınırlandırmadı. Ama bizler sınırlandırdık. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a Ya Sarallah ve ibne Sarihi, ey Allah'ın kanı, ey şehit, ey Seyyidü Şüheda, Aba Abdillah, bu tür isimlerin Hazreti Adem Aleyhisselam'ın sahip olmuş olduğu ey Sebur, ey Şekur, ey Afuv. Burada bir parantez içerisinde bunu arz edeyim. Birisi diğer birisine diyor ki ben Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'ya gelişinde ilk önünü kesen Hürr ibn Yezid-i Reyahi'yi affetmiyorum. Ötekisi diyor ya nasıl sen affetmiyorsun? Onu Hazreti Hüseyin affetti. Tövbesini kabul etti. Dolayısıyla ilk İmam Hüseyin'in önünde şehit olan o oldu. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kendi mendiliyle onun kafasından almış olduğu yarayı bağladı. Başının üzerinde durdu, ağladı. Ente hurrun fid dünya vel ahire kema semmetke ümmüke hurra. Sen dünyada da özgür, iradeli insansın. Ahirette de özgür olacaksın. Nitekim annen seni hür, özgür ismiyle isimlendirmiştir diye. Bu tür sözlerden söylüyor. O söz söyleyen adam diyor ki hayır, o Hüseyin idi. Ben Hüseyin olamam. Çünkü Hüseyin zatı itibariyle hiç kimsenin kinine, nefretine kalbinde yer vermedi. Yani herkesi zatı itibariyle insan olması hasebiyle Hazreti Hüseyin sevdi. Kendi başını kesen, kafasını kesen Sinan'ı bile affedebilir. Şimr ibn Zilcoşen'i bile affedebilir. Yezid'i bile affedebilir. Hazreti Hüseyin'in kalbinde zat itibariyle insanların zerre kadar bir nefreti, kini, düşmanlığı yok idi. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın düşman oluşu insanların sonradan elde ettikleri sıfatlarıdır. Yani diyelim Yezid'e zulüm sıfatına, zalim sıfatına sahip olmasından dolayı muhalefet etmiştir. Şimre, Sinan'a, Ömer İbni Sa'd'a Haksız cephede, batıl cephesinde yer almasından ve ömrünü, makamını, konumunu o batıl cephesi uğrunda sarf etmesinden dolayı onlara düşman olmuştur. Yoksa insan olması hasebiyle Hazreti Hüseyin'de öyle bir şey söz konusu değildi. Dolayısıyla masumların öyle bir özellikleri vardır. Tabii ki o da ilahi bir lütuftur, ilahi bir ikramdır onlar için. Yine konumuza devam edersek, varis ziyaretinde Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a ikinci olarak diyorlar: Esselamu aleyke ya varise Nuhin Nebiyyillah. Allah'ın selamı sana olsun ey Nuh'un varisi, ki Nuh Nebiyyullah, Allah'tan haber getiren birisiydi. Nuh derken aklımıza biliyorsunuz sabır geliyor. Yani 900 sene millete, ümmetine hakkı, gerçekleri anlattı. Fakat Hazreti Nuh'u dinleyen, o 900 yıl içerisinde dinleyen çok az insan oldu. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da Mekke'de, Medine'de, menzillerde, Kerbela'da, her yerde hakkı hakikati anlattı ama kimseye sesini duyuramadı. O 72 kişinin dışında onu duyan olmadı. Kısa olarak geçiyorum ben. Üçüncü olarak diyorlar varis ziyaretinde: Esselamu aleyke ya varise İbrahim'e Halilillah. Selam sana olsun ey İbrahim'in varisi Hüseyin. İbrahim kimdir? Hangi boyutuyla İmam Hüseyin onun varisi olmuştur? Halilullah, Allah'ın dostu olan İbrahim'in varisi. Yani Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da gerçekten inni lem ahruc eşren ve la batilen ve la mufsiden ve la zalima, bu sözlerine ve diğer sözlerine bakıldığı zaman bakıyorsunuz ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi inni veccehtu vechiyellezî feteres semavati vel arz. Ben yüzümü yeri ve gökleri yok eden Allah'a yönelttim. Teslimiyet içerisindeyim, müşriklerden değilim. Bütün yapmış olduğu amellere bakıyorsunuz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi put kıran İbrahim Aleyhisselam gibi döneminin putu olan Yezid Mel'un'u kırmış, yerle bir etmiş ve insanlara özgürlük getirmiştir.
Ondan sonra bakıyorsunuz deniliyor Esselamu aleyke ya varise Musa Kelimullah. Selam sana olsun ey Musa'nın varisi. Ne de Musa'nın varisi? Kelimullah, Allah'ın kelimi. Yani Allah'ın sözü olma hususunda. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın sözleri genelde Allah'ın sözleri idi. Allah'ın sözünden başka hiçbir sözü sarf etmezdi. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam da onun varisi olması hasebiyle bütün ağzından çıkan sözler Allah'ın sözü, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sözünden başka bir şey değildi. Sonra bakıyorsunuz yine söyleniyor. Esselamu aleyke ya varise İsa ruhillah. Selam sana olsun ey İsa'nın varisi. Ne de İsa'nın varisi? Ruhillah. Allah'ın ruhu olmalı. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam nasıl Allah'ın ruhuyduysa, Allah'ın ruhu olan İsa ölü gönüllere ruh veriyorduysa, kalbi ölenleri ihya ediyorduysa, onlara yeni bir hayat bahşediyorduysa, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın o sözlerini canı gönülden dinleyen insanların da mutlaka İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o sözleri onların gönlüne yeni bir hayat veriyor. Yeni bir ruh veriyor. Yeniden onları yönlendiriyor. Onlara istikamet gösteriyor. En sonunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin varisi olduğu vurgulanıyor. Esselamu aleyke ya varise Muhammedin Habibillah. Selam sana olsun ey Muhammed'in varisi. Ne de Muhammed'in varisidir? Allah'ın selat ve selamı her ikisinin üzerine olsun. Allah'ın Habibi olmakta, dostu, sevgilisi olmakta. Yani inneke le ala hulukin azim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme hitaben Cenab-ı Hak buyuruyor, sen çok yücelikler ahlakı üzeresin. O söz Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a miras olarak adeta intikal etmiş. Yani bu da Resulullah'a o hususta varis olmuş. Onun mirasçısı olmuş. Çünkü büyük bir ahlak üzereydi.
Sözü, davranışı, cihadı, etrafa bakışı, tasavvuru, merhameti, şecaeti hepsi Allah'ın sevgisini kazandıracak bir noktaya varmıştı ve insanı kamil olmuştu. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın varis ziyaretinde ulul azm dediğimiz azimet sahibi, kesin kararlı olan peygamberlerin takriben Hazreti Adem Aleyhisselam hariç diğer 5 tane Nebidir, İbrahim'dir, Musa'dır, İsa'dır, bizim peygamberimizdir. Allah'ın selatü selamı hepsinin üzerine olsun. Bu ulul azmi peygamberlerin varisi olduklarına dair imamlar şahitlik etmiş ve onlar üzerinden Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a selam göndermişlerdir. Bizlerin de buradan selamı imamlarımızın buyurmuş olduğu o peygamberler üzerinden ona olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ona ve takipçilerine bulunsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun inşallah.